Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda evlenme planı olan genç kızlarımıza gelinlikle alakalı başımdan geçen hem esprili <laughs> hem de trajik olaylardan bahsedeceğim. Aynı zamanda da birazcık da gelinlikle alakalı önerilerde de bulunacağım. İzlemeye devam edin. Evet, evleneli 6 sene oldu. 6 yıldır evliyim eşimle ama hala böyle bir gelinlik mağazasının önünden geçtiğimde gerçekten böyle bakmaktan kendimi alıkoyamıyorum. Biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuzdur. Ben Chanel'den önce de Pronavias'ta çalışıyordum. <laughs> Eski bir gelinlik firmasında çalışan biri olduğum için gelinliklerle hep çok iç içeydim. Ve evlendiğim zaman da aslında Pronavias'tan ayrıldıktan hemen sonra evlendim ama gelinliğimi de Pronavias'tan aldım. Ama tabii ki Pronavias'ta çalıştığım için herkes zaten arkadaşlarım hep şey diyordu. Sen Pronavias'ta çalışıyorsun kesin oradan alırsın diye. Yani büyük ihtimalle tabii ki oradan alacaktım ama yine de başka markaların da gelinliklerini denedim. İçimde kalmasın diye. Sonradan görürsem pişman olmayayım diye. Çünkü gerçekten gelinlik ne yazık ki böyle bir şey. Hep aklınızda acaba daha iyisi var mıydı kalıyor. Kalmaması için de benimse ilk tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle her markanın en ucuzundan en pahalısına kadar mutlaka randevunuzu önceden alın ve deneyin. Öncelikle marka bazında. İkinci önerim de mutlaka hayalinizde küçüklüğünüzden beri çizdiğiniz bir gelinlik modeli zaten vardır. Tahmin ediyorum ki. Benim de öyleydi. Ben hep kabarık gelinlik giymek istedim. Yani başkalarında gördüğümde böyle bayıldığım böyle deniz kızı modeller, balık modeller, dar modeller, elbise gibi modeller çok hoşuma gidiyordu. Ama hiçbir zaman kendimi onların içinde düşünemiyordum. Hep çok kabarık bir gelinlik hayal ediyordum. Ama yine de birazdan göreceksiniz hepsi fotoğraflı. O zamandan sakladığım fotoğraflar. Kalite biraz düşük haliyle çünkü <laughs> hepsi 6-7 sene öncenin teknolojisiyle çekilmiş cep telefonu fotoğrafları. Ama yine de sakladım. Hepsi birer anı olmuş oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Her şekilde gelinlik denedim. Kısa bile denedim. O yüzden size tavsiyem hiç yakışmaz diye düşünmeyin. İçinizde kalmaması için kısadan itibaren dar, uzun, balık, aklınıza ne geliyorsa bütün modelleri deneyin. Şimdi tabii o dönemde bilgisayarımı açayım. Bütün bu yazışmaları arkadaşlarımla ve ablamla hep maillerimden yapmışım. Bu videoyu yapmadan önce şu anda kullanmadığım bir mail adresim vardı o zaman kullandığım. O zamanki mail adresimi açtım ve oradaki yazışmalarımızı birbirimize gönderdiğimiz gelinlik modelleri vesaireleri hep bir okudum. Çok güldüm. Gerçekten çok komik şeyler var arada. Öncelikle ilk bir şeyden başlayalım. Beğendiğim gelinlikler diye. Ablama ve en yakın arkadaşlarıma mail atmışım. Beğendiğim gelinlikler diye. Linklerini verememişim, isimlerini vermişim. İstiyorsanız tek tek önce bir onlara bakalım. Ne tarz gelinliklerden hoşlanıyormuşum. Bir arama yapalım. Pronavias 2011 modeli mesela Alkanar.
Evet, klasik, hafif kalp dekolte, çok derin olmamakla beraber tamamıyla dantel, çok da kabarık değil ama yine de kabarık eteklere sahip olan bir gelinlik. Yani gelinlik dediğiniz zaman benim gözümün önünde canlanan bir gelinlik bu. Çok klasik, hiçbir zaman modası geçmeyecek bir gelinlik. Friends modeli demişim. Pronavias Friends. Ay çok bir zaman geçti üstünden. Aa evet, bu gelinliği hatırlıyorum. Bence çok güzel bir gelinlik. Pronavias Friends. Ben o dönem orada çalıştığım zaman da zaten bu gelinlik vardı ve çok geline giydirmişliğim vardır benim bu gelinliği. Ben bunu ana şey için değil yapabilseydim böyle 2-3 gelinlik giyiliyor şu anda trend. O zaman da benim aklımda böyle bir şey vardı. Bununla ilgili birazdan çok komik bir şey anlatacağım size. Şimdi artık günümüzde trend, görüyorum hep böyle genç kızlar şey yapıyorlar işte, nikah anında başka, düğünde başka, bir de after party'de başka. Benim o kadar zamanım yoktu. Gerçekten çok kısaydı bizim nişanımızla düğünümüz arasında. 26 Kasım'da nişanlandık, 31 Mart'ta evlendik. Gerçekten çok az zamanım vardı ve o dönemde çok yoğun çalıştığım bir dönemde. Yine başa döneceğim sonra. Gerçekten ben gelinlik seçimlerimi öğlen yemeği vaktinde yaptım hep. O bir saatlik yemek molamda koştura koştura Nişantaşı'na gidip gelinlik deniyordum. Çok az vaktim vardı. Dolayısıyla hani böyle 3 tane falan gelinlik gibi bir şansım yoktu. Ama eğer olsaydı bu Pronavias Friends gibi bir modeli mutlaka nikah anında ya da after party gibi bir şeyde giymek isterdim. Çok bence modern ve harika bir gelinlik. Pronavias Pergola. Yine aynı ilk baştaki gibi. Bu da çok güzel. Yine gelinlik deyince aklınıza gelecek bir gelinlik. Bunun birazcık daha böyle göğüs kısmı böyle çapraz bir hareketi var. Çok hoş bir gelinlikmiş. Bugün de olsa yine çok beğenirdim. Planeta'ya bakalım. Anladığım kadarıyla hep klasik modellere gitmişim ben. Beğendiğim gelinlikler listesinde. Risksiz, böyle dantel formlu, strapless formlu, böyle hep dantel ağırlıklı gelinlikler. Bir iki tane daha bakalım. Başka bir şeyden bakalım. Bir de son. Mesela Elie Saab'ın gelinliklerinden bakmışız biraz. Ona da bakalım. Elie Saab Laertes modeli. Evet ya, bu gelinlik çok güzeldi. Hatırlıyorum bunu. Çok güzel bir gelinlikti bu. Hafif benim sonradan giydiğim gelinliğime de çok benziyor. Gerçekten herkesin hani dedim ya başta da bir gelinlik tarzı var. Bak en az 6 tane falan baktık. Hep aynı tarzda gelinlikleri beğenmişim. Hala da aynı tarzda gelinlikleri çok beğeniyorum. Böyle etekleri tül tül kabarık. Mesela en son evlenen Chiara var biliyorsunuz. Meşhur blogger. Onun iki tane Dior gelinliği vardı. İlk Dior gelinliği de bence hoştu. Çok zarifti. Ben tütü formdaki etekleri çok seviyorum. Mesela Chiara'nın gelinliğinin o Danteli bana biraz kaba geldi. Çok hoştu ama biraz kabaydı. Sanki daha ince bir dantelden o üst olsaymış daha güzel olurmuş. Bu benim fikrim tabii ki. Ama etek ve duvağı muhteşemdi. Gerçekten çok çok kaliteliydi. Yani o dümdüz etekte bile o tülün ne kadar akışkan ve kaliteli olduğunu anlayabiliyordunuz. O yüzden Chiara'nın ilk gelinliğindeki eteğini ve duvağını çok beğendim. İkinci gelinliği zaten rüya gibiydi. Çoğu kişi şey falan demiş mesela Chiara'nın ikinci gelinliği için. Yani hiç gelinliğe benzemiyor demiş. Ben hem gelinliğin formunu çok beğendim hem de o hikayesini çok sevdim. İşte nişanlısının onun için yazdığı şarkı sözleri, oğlunun ismi Leo mesela, kocaman böyle bir aslan figürü var falan. Ay tüylerim diken diken oldu. Çok güzel bir gelinlikti. Dior bence çok başarılı bir iş çıkartmış. Çok çok başarılı buldum. Son bir tane daha, bir de Vera Wang bakalım. Vera Wang'in de gelinliklerini çok beğeniyorum. Vera Wang Frieda diye bir model. Evet, bu da tatlı bir gelinlikmiş. Farklıymış bu da. Vera Wang'in de gelinlikleri güzel. Ben mesela şu an bunu o kadar beğenmedim. Bu yandan açılıp içinden başka bir kumaş çıkması. Son bir tane daha bakıyorum. Hadi sizi çok sıkmadan. Merak da ettim çünkü. Emelin diye bir model. Bu gelinliği çok iyi hatırlıyorum. Bu gelinliğin belindeki siyah kumaşı ben siyah kurdeleyi çok beğenmiştim. Benim dönemimde böyle 2011-2012 dönemlerinde siyah kuşak çok popülerdi. Ve ben siyah kuşak takmak çok istiyordum. Anneme bu fikrimi söylediğimde annem kalp krizi geçirecekti. Gerçekten <laughs> çok net hatırlıyorum. Ablamı arayıp işte bu kız siyah kuşak takmak istiyor. Nereden çıktı efendim böyle cenazeye gider gibi siyah kuşak hiç olur mu? Nerede görülmüş deyip ablamı beni bu konuda vazgeçmem için ikna etmeye çalıştığını çok iyi hatırlıyorum. Sonradan vazgeçmiştim gerçekten ama hala çok güzel buluyorum. Yani bir hayal edin böyle hani yanınızda eşiniz simsiyah bir damatlıkla, üzerinizde bir harika bir tülden gelinlik ve belinde çok güzel siyah bir kuşak ve hani bütün süslemeler de o tonlarda olsa, bütün çiçekler falan bence çok güzel olur. Yani uygun bir konsepte siyah kuşaklı bir gelinlik de çok çok güzel durabilir. Sonra şimdi asıl denediğim gelinliklere bakalım. Dedim ya sadece Pronavias'ta değil farklı markaların da gelinliklerini denemek istedim. Şimdi onlara bakacağız birlikte. O zamanki hallerimi de göreceksiniz şimdi. <laughs> Zayıf ve genç hallerim. Şimdi bir kısalar, uzunlar, değişik değişik modeller. Şununla başlayalım, kısalarla. Çılgın bir modeldi bu. Hani böyle acaba olur mu nikahta öyle ya da after party gelinliği gibi düşünmüştüm. Ama tabii çok abartı. Yani denemek için denedim bunu, itiraf ediyorum. Biraz eğlence olsun diye de. Bence zaten gelinlik denemesine giderken böyle sadece hani anneniz, kayınvalideniz, görümceniz, yengeniz falan diye düşünmeyin. Çok sevdiğiniz kız arkadaşlarınızla beraber de gidin. Çünkü çok keyifli oluyor. Farklı gelinlikleri denemek çok eğlenceli oluyor. Zaten hani bence işin o şeyi çok tatlı. Kalabalık halde gitmek. Tabii ki böyle sürü halinde 20 kişi demiyorum ama böyle bir 10 kişilik bir grupla giderseniz çok keyif alırsınız. Bol bol video fotoğraf da çekersiniz.
Yani tatlı ve hoş, marjinal bir gelinlik bu, kısa olan. After party için düşünülebilir. Ben de öyle bir çılgınlık yapıp denemiştim. Bir de böyle kısa bir gelinlik denemiştim. Belki hani iyi ki çok böyle marjinaldi, çok çiçekli çiçekli ve böyle fotoğraflarda biraz kilolu gösterebilecek bir gelinlik ki ben o zamanlar tığ gibiyim. Onu belki giymezdim ama şu dönem evleniyor olsam ve böyle 2-3 gelinlik trendine uyacak olsam bunu mesela nikahta kesinlikle giyerim. Üzerinden kaç sene geçmiş, 7 sene geçmiş. Hala bence çok şık. Bu böyle tek kol oluşu, belindeki kemeri, eteklerinin uçuş uçuş oluşu ve içerisindeki o mini eteği bence çok modern duruyor. Bu arada arkamdaki hanımefendi de çok enteresan. Şansıma benim. O gün gelinlik randevusuna gittiğimde o bana servis verdi. Yabancı bir kadın. Sonradan söylüyor. O kadar servis verdi bana falan, sohbet ettik. Sonra öğrendim ki zaten gelinliğin tasarımcısıymış kendisi. Öyle tatlı bir sürpriz olmuştu. Fotoğraflarda. Gelelim balık modellere. Bence bana en gitmeyen model kesinlikle bedene oturup deniz kızı, mermaid dedikleri bu kalçadan açılan modeller. Bu mesela bayağı böyle zayıf, minyon kadınlara çok yakışıyor. Ben bana zaten yakışmayacağını biliyordum. Ben burada da bu arada mesela bayağı zayıfım ama ne olursa olsun hani hiçbir zaman minyon bir insan olmadım. Bana gitmedi bu gelinlik ama yine de aklımda kalmasın diye de denemiştim. Zaten çok sevmediğim için sadece 2 tane fotoğraf koymuşum bununla alakalı. Sonra yine klasiklerden biraz denemişim. Onlara bakalım. Şu beli taşlı kemerle. Aslında gelinlik deyince hiç taş tuş istemiyordum ben. Yani dümdüz bembeyaz bir şey istiyordum. Kabarık olacaktı ama hiçbirine taş tuş istemiyordum. Sonra denedikçe aslında belde bir ışıltının çok hoşuma gittiğini fark ettim. Ve yine benim zamanımda biliyorsunuz trendler nasılsa aşağı yukarı modeller hep birbirine benziyor. Benim dönemimde siyah kuşak işte hep belde bir şey vardı. Ya siyah kuşak ya da belde böyle bir taşlı parlaklık oluyordu. Sade gelinlik bulmak neredeyse zordu. Çok zordu. Sadesi de çok çok sadeydi artık elbise gibi durduğu için. Hep böyle gümüş rengi taşlı kemerler vardı. Zaten denediğim çoğu gelinlikte onu göreceksiniz. Bu da böyle aynı tasarımcısı Romano'nun gelinliğiydi bu. Çok düzdü. Eteğinin kumaşını da çok beğenmemiştim bunu, hatırlıyorum. Yine hep strapless trendti o dönem. Şimdi gelelim şu gelinliğe. Yine taşlı bir kemer. Ablam bu gelinliği çok beğenmişti ve bu arada bu dönemde size bazı şeylerde baskı yapan <laughs> çok kişi olacaktır. Yani baskı kesinlikle yapmıyorum canım. Tabii ki senin tercihin, senin içine ne siniyorsa ama yani ben olsam diye böyle başlayan cümlelerle farkında olmadan kendi taleplerini, anneniz, kayınvalideniz, işte ablanız, kardeşiniz farkında olmadan kendi hayallerini, talep demeyeyim, sizi görmek istedikleri o resmi böyle cümleleriyle, düşünceleriyle sizi empoze etmeye çalışacaklar mutlaka.
Bu çok normal. Çok çok normal. Bugün de benim benden 9 yaş küçük kız kardeşim var. Yarın bir gün evlenmek istediğinde gelinlik randevusuna gittiğimizde ben de ister istemez abla olarak kendi görmek istediğim resmi bir şekilde ona empoze etmeye çalışıyor olacağım. İstem dışı oluyor gerçekten bu. Mutlaka dinleyin. Herkesin görüşü çok değerli gerçekten ama hiçbir zaman unutmayın ki siz ne istiyorsanız onu giyeceksiniz o gün. Çünkü bu hayat boyu resimlerde olacak ve pişman olmamanız gereken yegane elbiselerden biri. O yüzden mutlaka dinleyin ama içinize sinmeyen hiçbir şeyi sırf anneniz, arkadaşınız, kardeşiniz, eşiniz istiyor diye lütfen kabul etmeyin. Bu da mesela benim ablamın çok beğendiği ve gerçekten hani ister istemez bana bayağı böyle hani Merve bu çok güzel ya bunu al dediği bir gelinlikti. Gerçekten çok güzel bir gelinlik. Etekleri tam hayal ettiğim gibiydi, tütü formunda. Ama farkındaysanız eteğinin rengiyle üst dekoltesinin kumaşı ve rengi çok farklıydı. Dekoltesi bana çok sarı geliyordu ve çok satendi. O satenle tülü ben bir türlü bağdaştıramamıştım kendine ve kemerindeki ışıltı da çok fazla gelmişti bana. O yüzden bu gelinliği almadığım için ablam çok üzülmüştü ama ben hiç içime sinmediği için almamıştım. Şu an bakıyorum iyi ki de bu olmamış mesela. Evet çok hoş bir gelinlik ama hala o sarılık ve beyazlık, o ikisinin o tezatlığı beni rahatsız etti. Sonra şimdi o başa döneceğim. Neyse bunlar işte böyle Beymen'de, Vakko'da denedim falan. Bir de Beyaz Butik'e gittim. Çok taşlı geldi bunlar. Hayalimdeki gelinliği denemek için Beyaz Butik'e gittim ben ve şu gelinliği denedim Beyaz Butik'te. Öğlen yemeğimde oluyor bunlar. <laughs> Annem yok yanımda. Tek başıma baktım. Ve niye bilmiyorum, o kadar fazla denemişim ki artık gelinlik. Bir şekilde bunun sadeliği, o böyle Vakko'da, işte Pronavias'ta, Beymen'de denediğim gelinliklerin o taşlılığı, tuşluluğu, çok tüllülüğü herhalde artık biraz fazla gelmiş bana. Bu Beyaz Butik'te denediğim gelinliğin sadeliği çok hoşuma gitti ve bir anda karar aldım ben. Tamam dedim, bu benim gelinliğim. Bakın o kadar güzel, havalı gelinlikler denemişim. Gittim bu gelinliği beğendim. Anneme, ablama, kimseye sormadan kapora verdim. Ben aldım bu gelinliği. <laughs> Ondan sonra eve geldim akşam falan. Anne dedim, ben sana bir şey söyleyeceğim. Böyle böyle ben bir sürü gelinlik denedik beraber yani. Hepsi bana çok taşlı tuşlu geldi. Ben dedim bu Beyaz Butik'teki gelinliği beğendim. Kaporasını da verdim bunu <laughs> falan. Annem tabii hiç beğenmedi gelinliği. Başa döneceğim yine aynı şey. Çok üzüldü. Çok sade buldu. Eteklerini beğenmedi, kumaşını beğenmedi. Benim de annem dikişten çok iyi anlar. Küçüklüğünden beri kendi kıyafetlerini diken bir kadın. Kumaşını hiç beğenmedi, duruşunu beğenmedi, rengini beğenmedi. Hakikaten şu anda bakıyorum. Bak o kadar gelinlik baktık. Hani en kumaşı belki de Hoş olmayan gelinlik bu. Bir eteği kırışsa fotoğraflarda çok kötü çıkacak bir gelinlik. Zaten kırış kırış kumaşları görüyorsunuz. Crinkle bir kumaş çünkü perde kumaşı gibi. Sonra tabii dedi ben dedi karışmıyorum kızım dedi sen bilirsin falan ama dedi ben yani dedi pek şey yapmadım falan. Öyle deyince annemi üzmek istemedim ben de. Sonra şans işte bak bu işler hep kısmet. Bulamıyorum gelinlik, çok da az zaman var. Karşıma yine çalıştığım yerde Pronavias'ta bu gelinlik çıktı. Benim gelinliğim. Gerçekten her şeyiyle en çok içime sinen gelinlik bu oldu. Eteklerinin kabarıklığı, danteli, göğsünün duruşu, duvağının uzunluğu, belindeki o ince ışıltı. Arkasında hep bir fiyonk detayı istiyordum ve düğme detayı istiyordum. Arkasındaki o düğme detayı falan her şeyiyle tam anlamıyla içime sinen çok güzel bir gelinlik oldu. Tacını da çok sevmiştim. Mesela eldiven bakın burada takmışım. Eldiven takmayı düşünüyordum. Önce almıştım bu eldivenleri. Sonra çok mu dedim doktor eldiveni gibi duruyor. Hani böyle bir nostaljik hava katmak istiyordum çünkü kışta gelin olduğum için salonda olacak düğünüm tabii. Önce aldım. Sonra fotoğraflarda baktım mesela bildiğiniz böyle beyaz <laughs> doktor eldiveni gibi ya da yemek yaparken kullandığımız lastik eldivenlere çok benzettim sonra. Sonra eldivenden vazgeçtim falan derken en sonunda bu gelinlik oldu. Bugün olsa bana hep bununla ilgili soru geliyordu. Bugün olsa gene aynı gelinliğimi giyerdin diye. Evet, bugün olsa yine aynı gelinliği giyerdim. Yine aynı kabarıklıkla, aynı dantel detayıyla gelinliği giyerdim. Belki strapless giymezdim. Son zamanlarda çünkü böyle hafif omuzlu, düşük omuzlular çok trend oldu. Şöyle düşük omuz, o benim çok hoşuma gidiyor. Belki aynı gelinlik, aynı dekolte ama böyle yanlardan minik bir romantik düşük omuz isteyebilirdim. Belki bir omuz ekletirdim ama gelinliğimden çok mutluyum, çok memnunum. Üzerinden 6 sene geçti. Hala baktığımda yüzüm gülümsüyor. Hiçbir pişmanlığım yok. Şimdi şeye geleceğim. Çok komik bir şey daha anlatacağım size. Mailleri karıştırırken şu geldi. Ablam bana mail atmış bir tane. Hatırlar mısınız? Benim düğün fotoğraflarıma bakıyorum albümümde. Albümü birlikte sizle karıştırırken. Düğün şeyim yapılırken, makyajım yapılırken işte o fotoğraflarda ben böyle o zaman da söylemiştim. Dümdüz bir tişört, bir kot pantolonla çıkmak istemedim fotoğraflarda. Çünkü hikaye fotoğrafı oluyor biliyorsunuz. Düğüne giderken, arabaya binerken, evden çıkarken falan. Evden çıkarken de hani güzel böyle bir gelinliğimsi bir elbise olsun istiyordum üstüme. Çünkü bu kocaman gelinlikle çıkmak istememiştim evden. Yine evden kız alınırken de gelinlikle çıkmak istedim ve aklımda böyle bir elbise fikri vardı. Ama tabii o zaman da böyle bir bütçem de yok. Çok fazla pahalı bir şey alacak bir bütçem de yok. Ne yapabiliriz diye düşünürken ablam bana mail attı. Canım bu sitelere bir bakalım. Ucuza çok güzel gelinlikler var. Bence bir denemek için bir tane sipariş verelim diyorum. İyi çıkarsa, hani güzel çıkarsa kullanırsın da bu gelinliği demiş. Bunu sipariş edebiliriz. Hem de senin ikinci gelinliğin olmuş olur demiş. Ben de tıkladım şu gelinlik. Tied by. <laughs> Tiedby.com diye bir site, bildiğimiz böyle işte Çin sitelerinden.
Ondan sonra gelinlik çok güzel gözüküyor. Bu da büyük ihtimalle böyle hani Pronavias'ın falan eski modellerinden bir tanesi. Ben böyle kat kat gelinliklere bayılıyorum ya. Abla dedim ben buna bayıldım. Buna dedim hemen sipariş verelim. O zaman tabii dolar bu kadar yüksek değil. Şu an tıkladığımda stokta gözükmüyor ama 284 dolar, 284 hatta 285 dolarlık bir gelinlik. O zaman tabii dolar yani 2 lira falan. Hani 280 alsam 400-500 liralık bir elbise. Zaten o fiyatı ancak bulurum. Böyle güzelini de bulamam diye düşünerek biz bunu sipariş verdik. Bekliyoruz. O kadar umutluyuz yani. Çok da kolay gelmiyor tabii. Bir ay sonra falan küçücük bir kutu geldi eve. Size yemin ediyorum yani şu kadar bir kutu. Şöyle küçük bir BİM kutuları gibi böyle şey kutu geldi. Anne, ben de işteyim o zaman. Annem telefon açtı. Kızım dedi sana dedi yurt dışından bir kutu geldi falan. Anne dedim ha şey fotoğrafını atsana. Annem bir attı küçücük bir kutu. Hiç gelinlik olma ihtimalini düşünmüyorum. Bu böyle kabarık ya. Ben bunu kocaman bir kutu bekliyorum yani. Neyse geldim ben eve o gün heyecanlı falan <laughs> açtım kutuyu. Olayla alakası yok. Ya bu gelinlik nerede? Tam bir hayaller, hayatlar. Hani Instagram'da görüyoruz ya online alışveriş şeyi. Tam olarak o. Tam olarak o. Bana bir gülme geldi. Nasıl gülüyorum odada? Sinirlerim de bozuldu. Düğüne çok az kalmış. Bir ay beklemişim o şeyi, gönderiyi. Artık alternatifim de yok. Giyeceğim bunu dedim. Yani nasıl anlatayım size? Plastik değil, kağıt yani. A4 kağıdı kalitesinde şöyle biraz şey yapsam yırtılacak kadar kötü bir kumaşta. Sadece hani tek kol oluşu benziyor. Zaten görüyorsunuz fotoğraflarda. O kadar komikti ki ama yine de oldurdum onu. Gayet düğün aşamalarında evden çıkarken, makyajım yapılırken ki bütün o şey fotoğraflarda o gelinlik var <laughs> üzerimde. Uyduruk gelinlik. Bu da böyle bir anım. Hani belki ikinci gelinlik, üçüncü gelinlik after party için düşünüyorsanız o tarz sipariş verebilirsiniz ama yine bile şu an ben bunu sipariş vermiş olsam 300 dolar korkunç bir para bu kalitede bir ürün için. O nedenle hiç risk almayın. Diktirmek bile riskliyken bu tarz bir ayda gelecek sitelerden gelinlik siparişi vermek ya da abiye siparişi vermek gelinin kız kardeşi ya da görümcesi olarak çok riskli, benden söylemesi. Bu mail adresim çok komikmiş ya. Gerçekten şifresini hatırlıyor olmam bile zaten bir şey. Çok komik bir şey daha buldum burada. Buradan çünkü bütün yazışmaları yapmışız. Mekanlar için işte teklif göndermeler falan hep bu eski mailimden gitmiş benim. Bunu biraz önce buldum. Bu videoya başlamadan önce. Şu anda da çok işlerini severek takip ettiğim ve hepinizin tanıdığı çok başarılı make-up artist, makyaj sanatçısı Ali Rıza'ya mail atmışım o zaman. Bakın tarih 25 Şubat 2012.
Okuyorum size. <laughs> Ali Rıza Bey merhaba, ismim Merve. 31 Mart 2012 Cumartesi günü Adile Sultan Sarayı'nda evleneceğim. Her şeyi elimden geldiği kadar çok çok özenerek yapıyorum. Dolayısıyla makyajımın da çok güzel ve gerçekten beni yansıtacak şekilde olmasını çok istiyorum. Çalışmalarınız gerçekten muhteşem. Benim size sorum, bu kadar yoğun işinizin arasında gelin makyajı yapıyor musunuz? Umarım cevabınız olumlu olur. Geri dönüşlerinizi beklerim. Sevgilerimle Merve diye mail atmışım ve Ali Rıza'dan <laughs> bana hiç dönüş olmamış. Çok güldüm buna. Yani inanılmaz. Çok tatlı bir anı. Ali Rıza'cığım, bu videoyu izliyorsan yani sakın yanlış anlama. Tamamıyla çok tatlı bir anı olduğu için bunu paylaşmak istedim takipçilerimle. Mutlaka ki yoğunluğundan görmemişsindir. Zaten ne kadar yoğun olduğunu biliyormuşum ki bu kadar yoğunluğunuzun arasında gelin makyajı yapıyor musunuz diye sormuşum. O yüzden bu da bir size öneri olsun. Mutlaka mail üzerinden değil de bence yine tabii mail atın. Eğer cevap gelmiyorsa makyaj sanatçısını, makyaj artistini bence Instagram'dan da siz zorlayın yani. Size bir mail attım gördünüz mü diye şansa bırakmayın işinizi. Çünkü makyaj da çok önemli. Provası da oluyor biliyorsunuz. Saçın da provası oluyor. O yüzden hani makyajınızı, saçınızı da mutlaka yapacağınız ortama göre ayarlıyor olursunuz. Ama mutlaka kuaförünüzle ve makyaj artistinle önceden, çok önceden yazışın, provasını yaptırın, teyidinizi alın ki son dakika böyle istenmeyen heyecanlar olmasın. Ama tabii günün sonunda daha önceki o videomda da söylediğim gibi hiçbir şey, hiçbir olumsuzluk sizin o günkü modunuzu, mutluluğunuzu önüne asla geçmesin. Ola ki makyaj artisti son dakika gelmedi, insanlık hali oluyor bunlar, çok duyuyorum. Her şey olabilir yani, hayat bu. Hiçbir şey modunuzu düşürmesin. O gün sizin en mutlu gününüz. Makyaj artisti gelmemiş olabilir, saçınız güzel olmamış olabilir. Hiç hiç önemli değil. Ben bugün geriye dönüp baktığımda <laughs> burada tabii sizlerle paylaşmadığım ne böyle ufak tefek tartışmalı mailler var, anlatamam. Şu an gülüyorum. Hepsi birer tatlı anı olarak kalıyor tabii. Hani ne birbirinizi kırmaya değer ne de kendinizi üzmeye değer. Bu arada bu videoda da sizden böyle bir şey geldi aklıma. Hani her videonun sonunda siz favorilerinizi yazın, işte yorum bırakın, onu yapın, bunu yapın diyorum ya. Mesela bu videoda da eğer isterseniz tabii ki, benim de fikrimi almak isterseniz çok onuru olurum, çok mutlu olurum. Hani hem evlenmiş, bu kadar gelinlik denemiş, aynı zamanda da uzun yıllar gelinlik firmasında çalışmış biri olarak eğer fikrime değer verip bana da bu gelinlik provalarına çektiğiniz fotoğrafları mail atarsanız hem sizin o hallerinizi görmüş olurum. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Dedim ya, hala aradan 6 sene geçti. Evlendim, çocuğum oldu. Hala bir gelinlik mağazasının önünden geçtiğimde kendimi böyle bakmaktan alıkoyamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten bir daha hani böyle nikah tazelemek istesem bir daha gelinlik giymeyi çok isterim. Bana atarsanız memnuniyetle seve seve vakit ayırıp size giydiğiniz gelinliklerle alakalı ben de nacizane fikirlerimi söylerim.
Evet, videonun sonuna geldik. Gerçekten çok konuştuğum ama çok keyif aldığım bir video oldu. Bu anılarımı, hiç kimsenin görmediği <laughs> fotoğraflarımı, maillerimi sizlerle paylaşmak çok tatlıydı. Umarım belki size bir nebze olsun fikir vermiştir söylediklerim. Sonuçta hakikaten tecrübe önemli bir şey. Yine aynı şeyleri tekrar edeceğim. Kimseyi dinlemeyin, istediğinizi giyin, gönlünüzce eğlenin, hiçbir şeyde dert etmeyin. Fotoğraflarınızı da bana atın. Çok merak ediyorum. Çünkü bence düğünün sezonu yok. Herkes düğün sezonu yaz gibi düşünüyor ama bence değil. Ben de bir kış geliniyim. Bence kış gelinleri de çok güzel oluyor. Yaz gelinleri de. Her mevsim gelini çok güzel oluyor. Gelin olmak çok güzel bir şey zaten. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minicik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.